Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dört Ekim iki bin yirmi bir Pazartesi gününün yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Marmara bölgesiyle videomuza başlayalım. Marmara bölgesinde İstanbul, Yalova, Kocaeli, Sakarya ve çevresi yağışlı, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık yirmi dört derece. Ege bölgesi tamamıyla güneşli. Ege bölgesindeki en yüksek sıcaklık otuz bir derece. Akdeniz bölgesi Ege bölgesi yine aynı şekilde tamamıyla güneşli. En yüksek sıcaklık otuz iki derece. İç Anadolu bölgesine baktığımızda yer yer parçalı bulutlu, çoğunlukla güneşli. İç Anadolu bölgesindeki en yüksek sıcaklığımız yirmi bir derece. Karadeniz bölgesinin sahil şeridi neresi tamamı yağmurlu, iç kesimler bulutlu. Karadeniz bölgesindeki en yüksek sıcaklık yirmi iki derece. Doğu Anadolu bölgesinde dört ilimizde yağış ihtimali var. Ardahan, Kars, Iğdır ve Ağrı'da, diğer illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgedeki en yüksek sıcaklık yirmi dört derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamıyla güneşli. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki en yüksek sıcaklık yirmi dokuz derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.